Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte zombi oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Önceki videomda da dediğim gibi yarış arabası videomda bu arada arkadaşlar. Yani o, o videoda izleyip yani bakabilirsiniz o videoda. Abone de olabilirsiniz arkadaşlar. O videoda dediğim gibi size e, bir tane zombi oyunu oynayacağım demiştim size. Siz e, ben de zaten sözümü tuttum. Birkaç saat geçti ondan. Şimdi oynayacağım arkadaşlar. Hmm. Bir dakika. Bu olsun, başlayalım. Allah. Tamam. Bu arada kanalları önceden buldum arkadaşlar. Ama yani fazla beğenmedim. Siz de öyle bilirsiniz yine de. Kanalda e, şey nedir? Unuttum ya, neyse. Bakayım şuna bir tane. Bir dakika çekilin bir. Oyun güzelmiş. Şimdi bu oyunu bu arkadaşlar. E, adını adı adını unuttum ya. Ama şöyle arkadaşlar. Simül, simülasyon zombi oyunlar yazın. İlk çıkan profil fotoğrafında bir tane gazlı bir adam maske takıyor. Ve mavi. Ve adam adam beyaz arkadaşlar. Ve zombiler çıkmaya başlıyor. Arkadaşlar ben zor bir mod oynuyorum yani. Kolay mod değil. Ama arkadaşlar yine zor arkadaşlar. Bu daha zor. Şöyle görüntüler görün, görüntüler iyi arkadaşlar. Çünkü gece olduğu için. Bir dakika arkadaşlar, ben lazer konumu alayım. Bittiler. Şimdi gidelim. Bir dakika, yanlış yere gittik arkadaşlar. Nereye gitmemiz lazım? Şuraya. Siz niye söylüyorsun, Allah Allah.
Oyunu bir, e, oynuyorum arkadaşlar. Sildim. Oyunu bir defa. Ondan sonra tekrar yükledim. Bazı şeyler sıfırlandı. Ben on leveldim oyunda. Yani şu anda üç level falan. De biz nereye gideceğimizi heh, burada. Bakın beni bu. Geldik şimdi karşımızda. Zombi abilerimiz belirir. Zombi abiler yardım edin. Şuradan mı geliyorlar? Aynen. Şuradan geliyorlar. Bir yerden çıkacaklar. Dur. Nereden çıktılar? Oyun kasıyor dur. Heh. Oyun kasıyor tamam. Arkadaşlar ben ölmesin. Şey yapayım. Bana kimse saldırmaz. İyi temizledik yalnız. Arkadaşlar bundan sonra belki G T A beş videosu çekebilirim. Ya da farklı bir video da çekebilirim. Yani siz oyun önerileriniz varsa yazın bana. Allah abo trene daldık. Görünmüyorlar ki yani. Şarjörüm neydi? Ben lazer konuyu alayım da. Ölmüyorlar, bitmiyorlar ki.
seksen zombi kaldı arkadaşlar. Biz altı kişiyiz. Bu arada oyunu oynamak isteyenler varsa ben adını yorumlarda yazın yani, ben adını söylerim size. Play Store'dan indiriliyor. Me- megabyte fazla değil diye hatırlıyorum. Allah. Kim patladı ya? Hayır hayır. Öldüm. Arkadaşlar ben öldüm. Başka birisine geçtim şimdi. Arkadaşlar bizim, biz, bizim ekipten bir kişi öldü şimdi. Ben başka kişiye geçebiliyorum o anda. Yani baş, yani altı kişi yönetebiliyorum kendim. Son iki kişi kaldık. Onlar da biziz zaten. Hayır. Geçin buradan çık. Gidin başımdan gidin. Git git lan lan git. Lan gitsene. Lan git anasını satayım ya. Lan git. Ya git anasını satayım hayır. Ya siktirin gidin ya. Hayır. Hayır, son bir kişi kaldı zaten. Hayır anasını. Son bir kazandı arkadaşlar. kırk dokuz kişiyle kalmıştı. Ay ay. Neyse arkadaşlar. Ee, bugünlük benden bu kadardı. Bu arada arkadaşlar ee, şey gelecek arkadaşlar. Ee, bugün başka video gelecek. Hatta G T A beş çekeceğim ya. Evet arkadaşlar ya. Da size köşkümüzü falan da göstereyim. Her zaman bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın bu arada.